Kıymetli Kayserili hemşerilerim, bu önünde bulunduğum reklam panolarından Kayseri'nin muhtelif yerlerinde benzerleriyle birlikte yaklaşık 1650 tanesi 10 yıl önce Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde İstanbullu bir firmaya 10 yıllığını 30 milyon civarında bir rakama verildi. Yani yıllığı 3 milyon. Bugün geldiğimiz 7 yılın sonunda bu reklam panolarından bir tanesini bir yıl boyunca kullanmak istediğinizde yaklaşık 2 milyon civarında, yani o firmanın 1650 adede verdiği rakamı bir panodan neredeyse alır hale geldi. Ve çok enteresandır, bu firmaya da kısa bir süre önce İstanbul'da kayyum atandı. Yapmış olduğu yolsuzluklar vardır yoktur bilemeyiz. Savcılık tarafından el konuldu, kayyum atandı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi bunu kendi bünyesi içerisinde yapmış olsaydı ve bugün hala devam ediyor olsaydı 1650 çarpı 2 milyonla siz hayal edin neler yapılmazdı. Ulaşım ücretsiz olabilirdi. Su fiyatlarınız dip rakamda size yansıyor olabilirdi. Veya esnaflarımızdan reklam parası alıyorsunuz, bunların hiçbirisini almanıza gerek kalmazdı. Biz buradan tekrar bir kez daha hatırlatıyoruz. Gerekirse bir takım yöntemler araştırılsın. Kalan 2-3 yıllık ihale süresi iptal edilebiliyorsa iptal edilsin. Belediye 3-5 personel bu işin tahsis etsin ve Kayseri esnafına bu reklam panolarını daha makul fiyata kiraya verebilir. Veya normal fiyata verirse de vatandaşına aldığı çok ciddi rakamlarla hizmet edebilir. Yoksa 10 yıllığını 30 milyona 1650 panoyu verdiniz. Yıllığı 3 milyona Kayseri'nin malını bazı insanlara istediğiniz gibi, kusura bakmayın, kullanmasına izin vermeyin, vermeyeceğiz.